Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Amego'nun ilk Brawl Stars videosundayız. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın devam için. Bu videoda ne mi yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de şurada görmüş olduğunuz gibi ücretsiz megalar var. İki tane. İki tane elmas da alacağım en az. Ee, çok elmas çıkarsa belki daha fazla alırız. Belli olmaz. on bir tane de normal mega kutuların orada var görmüş olduğunuz gibi.
Toplam on beş tane bu hesapta var.
Evet, on beş tane bu hesapta var. Bir altı tane de Ahmet'te vardı. beş tanesini açacağız. Yok pardon, beş tane Ahmet'te var. beşini açacağız. Bir de star hediyesi var. Bol bol. Yani bayağı bir star hediyesi var. yirmi beş tane belki de. O civarlarda var.
yirmi otuz tane vardır.
yirmi beş otuz tane var galiba. Onları da açacağız. Hatta bir sayalım hemen star hediyelerini de. Sende kaç tane vardı Ahmet? on tane vardı.
Bende on tane var.
Ahmet'te on tane vardı. Bende kaç tane var? Hemen bakıyorum. on dokuz tane bende var. yirmi dokuz yapıyor.
yirmi dokuz star.
otuza tamamlarız biz onun olmadı. Şeyden açılacaklarla beraber.
<laughs>
otuz star, yirmi tane falan da mega açacağız arkadaşlar bu videoda. Bayağı büyük bir açılım.
Arkadaşlar bu arada benim yanlışlıkla mega kutulara bastım ben. Bir tane altı tane vardı, tam yirmi olsun diye birini açacaktık. Baktım birden hepsi açılmaya başladı. Sıkıntı oldu. Böyle kaldı, nasıl yapacağız bilmiyorum.
Evet, benim ekrandan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dükkandaki ücretsiz megalarla başlayalım o zaman hızlı bir şekilde. İlkini Amego'yu açtıralım. Başla Amego sen birinciden.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir şey geliyor muydu?
dört yazdı.
dört yazdı. Bas bas.
Şu anda dörtten ne çıkar onu da bilmiyoruz da.
Çıkmıyor. Mübarek.
<laughs>
Geçtik. İkinci ücretsizi ben açıyorum arkadaşlar. Bastım. sekiz çekecek. <laughs> Daha açmadan. dört yazdı yine, bu ne ya?
Yine dört.
<laughs> Hızlı bir şekilde açıyorum, oyalanma karakter çıkıyor değil mi bir de? onuncu simgesi.
Benim ikinci ücretsizden riko mu ne çıkmıştı kostüm.
Şimdi buradaki megalara başlıyoruz. Ahmet başlayacak. Başla bakayım Amego.
Bismillah. beş.
beş yazdı. Hadi bakalım, otuz beş altın verdi bu arada.
Bakalım bir şey gelecek mi?
iki bin elli tane şey. otuz dokuz mücevher.
Ah be. Bu ne lan?
Ve rozet geldi.
<laughs> Aa beş yazdı, beş verdi. <laughs>
Aa, bir tane daha rozet. Neyse, güzel. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Bastım gitti. Yine beş yazdı be.
beş. Hadi bir kostüm, karakter bir şey verse güzel olur.
Kaç elmas geldi lan?
Aa savaş kutusu verdi.
üç tane mi lan?
<laughs>
Oo. Bas bakayım Amego.
Bismillah.
Amego bastı.
dört ne? Oha bin kırk altı mücevher.
bin kırk altı mücevher ne? Bas bas. Bakalım baş. Oha, yüz on.
Aa yanıyor.
Aa, çıkıyor lan.
Yanıyor.
Kostüm falan mı çıkıyor?
Bismillah.
Lan kostüm çıkıyor.
Kostüm.
<laughs> Neyse arkadaşlar, hiçbir şey çıkmasın nedir?
Neyse en azından kostüm.
Oğlum bende altın mahalle yok muymuş lan? Devam edelim.
Ha, ha devam.
Evet, bir tane de simge çıktı. Güzel. En azından kostüm çıkardık şimdiye kadar. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Bastım gitti, bakalım bir şey geliyor muydu? beş yazdı yine.
beş.
Hızlı bir şekilde geçiyorum. Çok az elmas veriyor be şu an bize. Rozet ve oyuncu simgesi. Bir şey vermedi yine. Amego açıyordu arkadaşlar.
Bismillah.
Açıyordu yalnız.
dört.
dört yazdı, yetmiş beş altın verdi.
Her şeyden az veriyor. Karakter mi gelecek? O yanıyor.
Aha, harbi geliyor lan. Oğlum eskiden altı yazınca geliyordu.
Yanıyor.
Yine kostüm geldi.
Kostüm. Ne geldi?
Eskiden altı yazınca geliyordu.
Ve ucuz bir kostüm geldi.
Şimdi değişik. Rock yıldızı Colt.
<laughs>
Devam et dedim. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Bastım gitti. altmış yedi mücevher.
dört.
yüz elli tane D P katlayıcı.
dört yazınca çıkıyor arkadaş.
Ha, çıkmadı.
Güç puanı. Bir tanecik elmas. Yazıklar olsun. Bir de altın. <laughs> Amego açıyor. Bastı.
Bismillah.
Bastı. beş yazdı.
beş.
iki bin elli tane depe katlayıcı.
Ama bence çıkmayacak çünkü iki bin elli güç puanı var. Şey, katlayıcı var aynen.
altı tane elmas güzel. Çıkmadı. Max oyuncu simgesi çıktı.
Hep eski oyuncu simgeleri çıkıyor.
Arkadaşlar açıyorum ve açtım. altı yazdı.
altı.
Hadi bir şey çıkmıyormuş bir de.
altıdan gelmiyor mu artık acaba her türlü?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, geliyor bir şey.
Aha geliyor.
Bir şey geliyor.
üç elmas verdi bu arada. Bastım arkadaşlar. Bu ne?
Hükümdar Rico'nun ne? Mücevher Hükümdarı Rico.
<laughs> Oğlum kaç tane hükümdar Rico var?
üç tane renk seçeneği.
Ulan neyse.
Bir de emojisi geldi.
Aha bir de rozet çıktı. Çok iyi, çok iyi. Karakter de çıksa çok güzel olacak. Hadi bas Amego.
Bismillah. on beş mi?
on beş ne?
on beş ne arkadaşlar?
Oha. Hiçbir şey çıkmıyormuş bir de. <laughs> Oha.
on beş ne? <laughs> Oğlum bug'a girdi sandım.
Oha. Oha. Lan bir tane mi çıkıyor yoksa?
on beş ne arkadaşlar?
Lan bu da çıktı. Onu zaten bece bedava veriyordu zaten ona.
Aa, mücevher hükümdar harbi.
Oğlum bu ne? Hep aynısı çıkıyor.
Aa, emojileri çıkacak full herhalde.
Oğlum. Hadi be.
Ulan on beş ne dedim bir an arkadaşlar.
<laughs> Bir an bayağı bir karakter çıkacak zannettik arkadaşlar. <laughs> Hep emoji çıktı ya.
<laughs>
Oğlum beleş verdiği kostümü verdi ya. Yazıklar olsun.
Ama çok iyi emoji çıktı şimdi.
Öyle de beleş verdiği kostümü verdi ha.
Harbi o da saçmalık oldu ama.
Açtım arkadaşlar. Şimdi yirmi yazıyormuş. Şimdi altı yazdı.
altı.
dört tane. Oğlum bazı kişiler yüzden fazla elmas çıkıyor, bize çıkmıyor. altı yazdı, karakter çıkmadı.
Abi hiç çıkmadı ya.
Düzgün elmas çıkmıyor be. Geçtik. Amego açıyor.
Bismillah.
Haydi bismillah. iki. iki ne oğlum?
Bak mega açmak zevkli arkadaşlar. Cidden Star hissi vermiyor.
Bitiyor bu arada galiba.
Değil mi abi?
Aa bitti lan.
Bitti lan. İki ta- taşla iki tane alacağız.
Lan aldık bunu da beleş alacağımız şeyi kutudan boşuna çıkardık ya.
Harbi ya. Belki de
E bir daha çıktı. Aa bu elmas hükümdarı.
bunu mu verdi?
Diğeri farklı.
Hayır, normalde zümrüt veriyordu herhalde. Onu aldık diye elmas verdi galiba.
He. Oğlum kaç tane hükümdar Rico var? Benim beynim yandı artık. <laughs> Evet. iki tane dükkandan alacaktık. Bu arada yüz altmış bir taş oldu. Ben belki biraz daha fazla gelir diye düşünmüştüm de. Alabiliyoruz mu şu an?
Alabiliyoruz bir tane. Aa, iki tane alabiliyoruz.
İki tane alabiliyoruz mu? yüz kırk.
Arkadaşlar iki tane alabiliyoruz. Dört tane toplam yani.
Aynen harbiden alabiliyoruz. Ben bel- belki alamayız diye düşündüm de. Böyle olursa alacaktım zaten. Evet. Birinciyle başlıyoruz o zaman. İlk ikiyi ben açayım. Son ikiyi Ahmet açsın. Böyle bir değişik bir şey yapalım. Aldım arkadaşlar iki taneyi. İnşallah pişman olmayız.
Bismillah.
<laughs> Bastım arkadaşlar ikine. dört yazdı.
Dört.
Geçiyorum. Ne çıkıyor?
Ah be, parlamadı.
yedi tane elmas geldi. İkinciyi de hızlı bir şekilde açıyorum fazla oyalanmadan.
Beş.
beş yazdı. Oğlum yine bir şey gelmedi.
Hayır ya.
Evet. Şimdi Allah.
on beş yazınca bir an kalbime indi benim var ya.
<laughs> Şimdi Amego'yu açtırıyoruz.
<laughs>
Satın aldık.
Bismillah.
Evet. Bismillah. dört yazdı.
Dört.
Hadi. Az geliyor.
Bu arada artık ne yazdığının çok önemi yok galiba.
Yani mücevher çok geldi.
Onu anladım ben.
Sanki evet. Değişti sanki mega kutularda.
Bismillah.
Eski, değişmişsin mega.
Beş.
Eskiden daha iyiydi.
Ama yine de sarıyor be açması.
Yine de sarıyor evet. Ama eskiden daha güzeldi. altı yazdı, bir şey çıkmadı.
Ah be, hiçbir şey çıkmadı lan.
Hadi be, boşuna verdim. Şimdi star hediyelerimizi açalım bol bol. İlkinden başlıyorum arkadaşlar. Ben bastım gitti, star hediyesi açmak Mega'dan sonra artık sarmıyor. <laughs> Evet.
yüz krediyi de alıyorum.
Aynen yüz kredi al. Şu Leon bir açılmayacak zaten.
Aa, Leon çok sürüyor evet.
Çok uzun sürüyor.
Ama bayağı gelir herhalde.
Aha destansı.
Destansı.
Sarmıyor bu arada. <laughs> Destansı.
Bismillah. Ah be destansı.
Efsanevi çıkınca bile kostüm gelme ihtimali çok yüksek ya.
Pem emojisi.
bin altın çok iyi.
Oha bak altın çok işe yarıyor ya.
Açtım arkadaşlar. Yine Ender. <laughs> Şaşırdık mı?
<laughs> Ben bugün şanslıyım sanki ha.
Hayır. Hmm. Bir tek sen çıkardın bir şey. <laughs> on beş yazdırdım oğlum.
Bismillah.
Evet. Amego basıyor.
Ender. <laughs> Bir an son anda efsanevi olur mu diye düşündüm.
Ender. on taş daha geldi. Gayet güzel.
Abi mega daha alabilir miyiz acaba?
Zannetmiyorum. Bir tane daha star açıyorum. Destansı yine.
Oo destansı güzel. iki yüz altın da iyi.
iki yüz altın çok iyi. bin tane güç puanı. Evet. Ahmet açıyor. Açtı. Ve Ender geldi aynen.
Ender. Benim şans gitti.
<laughs> Evet, yüz tane daha kredi.
<laughs>
Kredi çekiyoruz bankadan habire. Evet, bir star daha patlattım ve yine Ender.
Ulan starlar ne kötü bir şeymiş onu fark ettim mega açtıktan sonra.
<laughs> Aa, on kredi geldi. Harbiden. bin altın daha çok iyi lan. Evet, Ahmet on beşinci star hediyesini açıyor. Yani on beşinci kademedeki. Yine Ender.
Yine Ender.
<laughs> Bunun üzerine bir efsane patlatıp da Leon falan çıkıyormuş değil mi? yüz kredi daha. Hiç ilerlemiyor neredeyse. <laughs> Evet, bir star da ben açıyorum şu anda, yine Ender. Şaşırdık mı? Hayır. Evet, on tane daha taş geldi. Şimdi Amego açıyor. Evet, yine Ender. <laughs> Böyle bitecek galiba bu. bin altın daha.
Hızlıca açmayı dene bir tane de.
Baga giriyormuş değil mi? Yine Ender arkadaşlar.
Bre Ender.
<laughs> Evet, yüz kredi daha çektik. Kredi değil mi la bu? İnşallah doğru söylüyorsun. Aç Ahmet. Evet, Ender. Şaşırdık mı? Hayır.
Ha.
bin tane daha güç puanı arkadaşlar. Evet.
Bu mega kutuları bence bir daha getirirler etkinlik olarak mı bilmiyorum ama.
Süper Ender uzun bir aradan sonra
Değil mi abi?
olabilir. Ya başka etkinliklere gelebilir.
Bence tekrar getirebilirler. Aynen.
Ee, şimdi Ahmet açıyor.
Bitiyor lan.
Harbi bitiyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey çıkmıyor.
Süper Ender en azından bari.
Süper Ender. Aynen. on tane daha taşlan bir tane daha mega gelir mi lan? Yok. Evet. Bir tane daha star patlattım arkadaşlar. Destansı uzun zamandan sonra.
Oo destansı. Destansıdan karakter gelebiliyor değil mi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Evet.
Bana gelmişti galiba.
Ahmet açıyor. Ufaktan sonuna da geliyoruz arkadaşlar. Yine Ender geldi.
Bir efsanevi ver de coşalım ya.
Sonra kostüm çıksın değil mi? <laughs> Evet, ben de sıra mı?
Aha sen de.
Evet.
Galiba.
Ben de açtım arkadaşlar. Tabii ki de Ender.
Değilse de boş ver, önemli değil.
Bir tane de altın aldım.
Of feci altının oldu senin ha.
Tekrar sen. Son iki star hediyemiz.
Bismillah. Süper Ender.
Evet. Bu şekilde. yüz tane krediyi de aldık.
Leon da bayağı açıldı ha.
Şunu da aç. Bunu da ben mi açıyorum pardon.
Sen aç.
Evet, son hediyeyi de ben açtım ve Ender arkadaşlar maalesef yirmi beş tane güç puanı çıkıyor. Bu arada geliştirmeler falan bayağı yapılıyor. yedi bin tane altınımız oldu. Fena değil.
Evet arkadaşlar dört yazdı şu anda.
Evet.
Basıyorum. bin yetmiş dokuz altın.
bin yetmiş dokuz altın geldi. Gayet güzel. Oha. <laughs> Gayet güzel oha.
iki elmas. O bir şey geliyor bir de.
Aha, bir şey geliyor.
Sen bas abi.
Başlat. Evet, ben basıyorum arkadaşlar. Bastım gitti. Ve yine aynı kostüm.
Ne gel? Lan yine aynı kostüm geldi.
<laughs> Ahmet, bana gelen kostümden Ahmet'e de geldi.
<laughs> Sen basıyorsun bu sefer.
Evet, bir tane daha geliyor. Ben basıyorum arkadaşlar. Bastım. beş yazdı, yedi tane elmas.
beş yazdı. yedi elmas.
Çok iyi.
Bir şey çıkmadı tabii ki. <laughs> beş yüz bir şey çıkmadı.
Olsun güzel. Kaç yazdı emojiden? Neyse.
beş yazmıştır herhalde. Yine beş yazdı arkadaşlar.
beş, otuz altı, otuz, yedi elmas daha iyi elmas çıktı.
yedi tane yine. Sana baya, bayağı iyi geliyor. Evet.
Sende
Ben de arkadaşlar bastım hızlı bir şekilde yine beş yazdı. Hızlı bir şekilde atlıyorum. Bir de bir şey çıkıyor.
bir şey çıkmadı.
<laughs> Leon çıkıyor.
<laughs> Aa bitti lan.
La bitti mi? Yeter arkadaşlar. Şimdi Ahmet'in star hediyelerini açalım. Evet başladık.
Bir tane bastım.
Aha destansı.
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 Destansı. <laughs> iki yüz.
Evet krediler. Bir tane daha star hediyesi açıyorum hemen. Ender. Geçtik. Taşı aldı Ahmet. Bir tane daha star hediyesi açıyor Ahmet. Aç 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 aç.
Bismillah.
<laughs>
Ender geldi.
Güzel. Altınları al. Bir tane star hediyesi. Destansı.
Destansı. Bastım.
Evet. Süper Ender.
Ah, süper Ender.
Süper Ender. Evet.
Şimdi sende.
Şimdi ben de bastım arkadaşlar. Yine Ender. <laughs>
<laughs>
Haydi devam.
Beri açılıyor.
Evet. Amego'da Ender çıktı.
Ender. Efsanevi verse bir tane çok güzel olacak.
Taşı da alıyor. Şimdi ben açıyorum. Haydi bismillah, yine Ender. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs>
İyi altın geldi bana da. Bu aa destansı oldu direkt.
Güzel. Aa, kostüm galiba.
O bir şey geldi.
Vay, çok güzel kostüm bu arada.
<laughs> Yapışkan not quick diye bir şey geldi.
<laughs> Karakter çıkaramadık ama en azından bol bol kostüm. <laughs> Evet basıyorum. Ender.
Ve hiç karakter çıkaramadan video.
<laughs> Ne yapalım artık zor. Beraber bir maç atalım. Maçı Amego'nun ekranından izleyeceğiz. Yani buradan. Evet maça başlıyoruz bu arada. <laughs> Az önce bir maç yaşandı, orayı görmediniz arkadaşlar. Merak etmenize gerek yok. <laughs> Çok saçma sapan bir maç.
Boşu boşuna dakika kaybı.
Aynen. Ortaya girdiler bu arada. Şurada birisi var. Ahmet karşıda.
Aldım yükleri. Allah! Onu da aldım. Tam artık bir şey yapamaz o yükler.
Kovalıyorum. Ölseydi iyiydi aslında.
Dur ben onu öldürürüm. Ya da yükü alalım, boş ver.
Mortis de arkadaşı herhalde. Evet şuradan bir El Primo geliyor. Yine bir Spike.
Ya yeter, Spike'tan bıktım artık.
<laughs> Spike'lar bizi bir salın be.
Spike!
<laughs>
Aha öldürdüm onu. Ah ah!
Dikkat dikkat.
Lan Piper nasıl öldürdü beni gördün mü?
La boşun. Boşuna ulti attım bu arada. Ne oldu olmaz.
Abi Piper ne oldu gördün mü?
Benim ultiyi gördün mü? Ne oldu olmaz ulti attım, boşuna gitti.
<laughs>
<laughs> Allah burada biri varmış.
O ne lan? Ha, sen herkesin içinden geçersin şu an abi.
Deyip ölüyorum değil mi? Allah.
bir sıfır. Aa bak üstüne atacağım adamı şimdi.
Hı.
Aksesuarla adamı üstüne atacağım.
Ya Allah bismillah.
Gel abi. Lan yere attım yanlışlıkla.
<laughs> Ölüyorsun lan.
Ah!
Tamam öldü. Gayet güzel arkadaşlar şu anda. O arkadaşı nerede? Aa burada. Onu hallederiz ya.
<laughs> Duvarı kırdı bir de.
Bak kendi, kendini mahvetti. <laughs> Evet hesaplaşmadayız, gayet güzel.
<laughs>
Nerede bu herifler?
Bu aşağıdalar, gel Piper. Arkadaşı kim bilmiyorum. Allah ölüyorum lan.
Eyvah abi ne yapıyorsun?
Allah.
Yapma. Aa, Piper'ı öldürdüm.
Ben onu öldürdüm, öldüm. <laughs> Önce ben öldüm sonra öldü.
<laughs> Yük banyosu var aşağıda.
<laughs> Evet, birinci olduk, gayet yeterli. Ben starımı kendim açıyorum. Ahmet'in ekrandaki starı da görebiliriz.
Efsanevi olsa gösterirdi.
Ender zaten.
Bu ne Allah aşkına?
O da Ender. <laughs> Neyse otuz tane starı gördük en azından.
İkimize de ender dedi.
Evet, aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar videoların devamı için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>
Hoşçakalın.